Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir gün babamın oyun hamuru aldık. Burada arabamız var, masamız var, sepetimiz var. Burada kurabiyelerimiz var. Burada çocuğumuz var, burada sandalye var, burada araba var. Şimdi bunu koyuyor. Ay koptu. Ve şimdi bunu alıyoruz yavaşça yavaşça. Ve otur, oturttuk ve gidelim. Ocu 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 geldik. Şimdi sepetimizi alalım, alalım, alalım. Koptu koptu. Gidelim, gidelim, gidelim. Ay, kalkıyoruz. Ve kurabiyelerimizi alalım. Çekelim buradan. Şimdi şu masada masaya attık. Nüm nüm nüm. Nüm nüm nüm. Lezzetli arkadaşlar. Nüm nüm nüm. Nüm nüm nüm. Hmm, kurabiye de güzelmiş ha. Su da güzel, hava da güzel, kurabiye de güzel, sepet de güzel, hamur da güzel. Oh, sandalye de, kurabiye de, sepet de güzelmiş, hava da güzel ha. Çok bayağı sandalye hayatım, masa hayatım. Hmm, tamam. Be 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 be. Odam istiyor. Uçuyoruz. Cu cu cu. Cu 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 geldik. Ye. İzledi. Evet arkadaşlar, bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma olmaya, abone olmayı unutmayın. Tschüss. Tschüss.